Evet arkadaşlar, aslen Gicen yani Oymalı köyünden olup uzun yıllardır Almanya'da ikamet eden, ara ara tabii ki Ereğli'mize gelip burada kalan e, babamın öz halasının oğlu Şevket Köken dayımla birlikteyiz inşallah. Onları ziyarete geldim. Hem de bir söyleşi yapalım dedim. Dayımı kendinden dinleyelim. Tabii ki yengemi de. Buyur dayım. Kendinden bize bahseder misin? Kaç doğumlusun? Kimlerdensin?
Oymalı köyünden bin dokuz yüz kırk üç doğumlu Hüseyinoğlu Şem, Şemmun Köken. Anam Böğren'den gelme, bir tek dayım vardı İbrahim Parlak. O da vefat etti. Bir tek amcam vardı Ali Köken, o da vefat etti. Ben bin dokuz yüz yetmiş üçte Almanya'ya gittim. İşte orada dönmek üzere gittik ama dönemedik. Orada kaldık gitti. Çocuklar işe başladı, okula başladı. Bir türlü dönemedik. Bazen Ereğli'de kalıyoruz. Yeğenim Murat'ın da gelmesi çok güzel oldu. Çok memnun oldum. Onunla birlikte sohbet ediyoruz.
İnşallah dayım. Ee, bin dokuz yüz kırk üç doğumlusun.
Hmm.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş üç yılında da Almanya'ya gittin değil mi?
Almanya'ya gittim he.
Orada ne işler yaptın dayım?
O, orada fabrikada çalıştım yeğenim.
Uzun yıllar çalıştın, emekli oldun.
E, uzun yıl çalıştık, emekli olduk. Ondan sonra da buraya geldik işte.
Lakabınız kimdi dayım size? Kim derlerdi?
Anlamadım.
Lakabınız kimdi sizin? Kim derlerdi size?
Topal'ın Hüseyin'in Şembun dillerdi bana.
Evet. Peki ablam kimlerden? Yengem kimlerden?
Ahmet Çavuşlar'dan.
Seni tanıyalım yengem. Sen, sen kendinden bahseder misin?
Ben, ben de el, elli doğumluyum. Ben de yetmiş, yetmiş altıda Almanya'ya gittim.
elli doğumlusun.
Dedem Ahmet Çavuş derler. Babam İsmail Suat. Amcalarım vardı. Hepsi vefat etti. Bir tek halam kaldı. İşte böyle yani.
Halan köyde mi, burada mı?
Burada halam da Sema derler. Burada.
Köyde kiminiz var? Köyde akraba var.
Ay köyde am amcamın oğlu var Cumali, Sayım. Amcamın kızı var.
İşte onlar var birkaç kişi.
Köye gidip geliyor musunuz?
Gittik geldik bu sene gidip geliyoruz her sene onları ziyareti, mezarlığı ziyaret ediyoruz.
Atayurdu duruyor mu sizin? Ee,
Duruyor, amcamın oğlu oturuyor, ev çok güzel etrafına yeşillik yapmış, ağaç dikmiş, zepse yapmış, her şey var.
ne güzel, ne güzel.
He.
Ee, bir müddet Almanya'da kalıyorsunuz, yaz döneminde Ereğli'ye geliyorsunuz.
Yazın da Ereğli'ye geliyoruz.
Peki köyü düşünüyor musunuz? Köyde geçen günleriniz aklınıza geliyor mu yenge?
E, gelmiyor mu? Tabii geliyor. O günler daha mutluydu. <laughs> Gelmez mi?
Askerlikten sonra mı evlendiniz dayım siz?
Askerden, dayı askerden geldikten kere evlendik, nişanlandık. yetmiş sekiz, altmış sekizde nişanlandık, yetmişte evlendik.
Evet, köyde evlendiniz değil mi? Düğün.
He, köyde evlendik.
Düğün yaptınız mıydı böyle?
Düğün yaptık. Yani.
Ne güzel, ne güzel.
Köyde evlendik. İşte yetmiş altıda gittik Almanya'ya bu zamana da. Şimdi de işte gidiyoruz, geliyoruz.
Evet, evet.
Çocuklar orada. E, hepsi de işte çalışıyor.
Üç tane çocuğunuz var değil mi?
Üç oğlan bir kız.
Ha, kız, kız üç oğlan bir kız. Çocukların dördü de orada Almanya'da.
Almanya'da.
Çocuklar geliyor mu ara sıra?
Geldiler.
Gelmek istiyorlar.
Bu sene, bu sene dördü de geldi gitti.
Ay maşallah.
Gitti.
Peki dayım, annenden babandan bahseder misin? Nasıl birileriydi? Fadime Ana halam nasıl bir insandı? Tabii ki babamın öz halası ama bizim çocukluğumuzda biliyoruz biz. E, detaylı anlatır mısın?
Yeğenim Kalender gariban bir kadınıdı. Böğren'den gelme. İşte bir tek kardeşi vardı, İbrahim Parlak diye.
Evet.
Babama Topal'ın Hüseyin derlerdi. Dede, dedem Topal'ıydı. Onun onun lakabına nazaran dedeme de babama da Topal'ın Hüseyin derlerdi.
Evet.
İşte yarım yuka reçberliğiyle uğraştık. Öyle hayat geldi geçti gitti.
Peki dedem gelir miydi İbrahim dedem e, e, anneni ziyarete?
Gelirdi gelirdi.
Dedem nasıl bir insandı? Nasıl yapılı mıydı?
İyi, iyi insanı da ya deden. Deden iyi.
Şimdi kayınbabam benim diyor ki deden diyor çok külfetliydi diyor, böyle sofraya falan oturdu mu geniş omuzlu iri bir adamıydı diyor, böyle güçlü kuvvetliydi diyor.
Güçlü kuvvetli iri bir adamdı ya.
Şimdi dedem bizim köye gelmiş. Ben de ilk gördüm, orada komşular mı nasıl oldu, dedem olduğunu yani Bulduk dayı olduğunu bildim.
Evet.
Ona ille gel dedim bir çay iç bir. Sonra bana bir eşekte bir şeyler atmış. Bu ne götürüyordu, buğday mı başka bir şey mi? Dedi hindici gayrı yola çıktım dedi. Ben o şey Süllü dayının evinin orada Nebi dayının evinin oraya çıkarken bir gördüm dedi.
Hmm.
Allah Allah.
Yani başka da hiç göremedim. Sonra vefat ettiğinde gittiydik kay, kaynanayla kaynanayı yalnız bırakmak istemedim.
Zaten
Babam dedi ki çocuklar sen çocuk burada kalsın dedi, kaynanaya hayır yok yalnız bırakma beraber gidin dedi. Beraber gittiydik dedem vefat ettiğinde.
erken vefat etmiş zaten. elli iki yaşında kalp krizinden dolayı vefat
Ya.
Erken gitti.
etmişmiş dedem İbrahim Parlak dedem Beyören'de.
Peki dayım köyle alakalı böyle bir önemli bir şeyler var mı? Hatıra köyde ne gibi anılarınız var? Tabii otuz yılınız geçmiş köyde. Ee, otuz yıl içerisinde bize anlatmak istediğiniz köyümüzle alakalı bir şeyler var mı?
Vallahi çok hatıralar var da şimdi şu anda akla gelmiyor.
Evet. Mesela düğününüzden bahsetsene bize. Düğününüz nasıl oldu? Ee, çalgılı mıydı, yemekli miydi?
Çalgılıydı. Çalgılıydı. Avradı ata bindirdik.
Ha, atla
Dolaştı, dolanı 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 eve getirdiler.
mezarlığın kenarına mı dolandırdınız?
Mezarlıkta dolandırdılar.
Şey kaynata rahmetlik şeyi severdi. Bir öğrenci Yüksel, Yüksel dayı biliyordur. Şey, Yüksel var ya şeyin Hayrettin'in amcası.
Evet.
Onun bir atı varmış, iyi Yüksek iyi diye onu getirdi.
He, beya, gırat mıydı? Gırata bindin maşallah.
Öyle rahmetlik öyle şey severdi kaynata rahmetlik.
Peki gelinlik yokmuştur o zamanlar. Peştemalı falan mı giydin?
Yok peşte değil yani normal kadife şalvar gömlek yani öyle.
He. Şu beşi bir yerde mi? Üç, üç parça mı? Üçü bir yerde mi varmış? Öyle bir şey.
Yok onlar biz de görmedik.
Üç parça mıymış?
Onlar biz görmedik.
Biz de bilmiyoruz da işte öğrenmeye çalışıyoruz. <laughs>
Ee, yalnız ebem rahmetliğin varmış eski gördüm de yani öyle giyme giyenini gör, görmedim.
Öyle yani.
Evet. Fes meşhur muydu sizin çocukluğunuzda? Fes giyen çoktu değil mi?
Şimdi benim düğün olduğunda fes şeydi, başaltını yaparlardı.
He.
Kaynata rahmetlik başaltını yaptı kırk tane ama ben şey giymedim, fes giymedim.
Evet.
Vallahi o başaltından yere gitti. E, hiç bakıyoruz yok. Almanya'da mı, baş, çocuklara mı verdim, o da aklımda yok. kırk tane ufak başaltını yaptıydı.
Orijinal altında öyle mi?
E, altını da.
Orijinal da birer gramlık herhalde.
He, yani ufak işte başaltını.
Anladım. Ha şeyde Fes'te diziliydi değil mi?
He, ama diziliydi de yani ben hani giymedim.
Fes'te biliyorum onları.
Kaynata rahmetlik atı varmış. Beşi birlik yaptı. O zaman hiç adet değildi bana bir. On iki de sarı yaptı. Sarı lira yaptı.
Köyde eviniz ayrı mı? Babanızın yanına mı oturdunuz yani dayım?
Kaynatanın yanında oturduk. Kayın askerdeydi. Askerden gelecek vardı bizim orada işte büyük ayrılır ya. Kaynana rahmetlik dedi siz ayrılacaksınız dedi.
Evet.
Hani başka eve çıkın dedi. Ömer askerden gelecek. E, evde zaten dar. İşte öyle ayrıldık.
Evet. Rahmetli Ömer dayım senin bir küçüğün müydü?
He.
Yani Ömer dayı bir küçüğüydü dayım değil mi?
Bir küçüğüydü. He. Ondan sonra dayım şeye gidince, Almanya'ya gidince iki sene bu büyük Servet dayının köyde evi vardı. Bunlar öğrende otururdu.
Evet.
Orada biz Ömer Ali odanın birinde, biz birinde iki sene orada beraber, beraber oturduk.
Evet.
Ondan sonra da Almanya'ya gittik işte.
Peki Almanya'dan gelirken ne getirdin dayım? Şimdi gelenler genelde pick-up'tır, radyodur getirirler, omuzlarına takarlardı böyle benim bildiğim kadarıyla. Sen de öyle bir şeyler yapar mıydın?
Yok yeğenim, hiç öyle bir radyo pick-up getirmedim ya.
Hani boyunlarını asarlardı böyle radyolar dinlerlerdi geçtikleri filmde.
Yok, daha öyle şeyler yapmaz. Bu işte ufak tefek o zaman buralar durmuyor şeydi.
Evet.
Yiyecek çıkıyor bir şey var.
Anahtar, kelpeden, pense onlardan.
Ondan sonra böyle başörtü, şu şu işte hediyelik bir şeyler getirdik. Öyle başka bir şey getirmedik.
Köyde kaldığınız zamanlarda köyün değerli insanları kimler vardı mesela köyde sözü geçen aklı başında insanlar varmıştır tabii ki. O zamanlar köy biraz kalabalıkmıştır köy. Şimdi kimsenin olmadığına bakma değil mi?
Vardı vardı tabii canım.
Neyse.
Öyle sözü dinlenen insanlar büyüklerden kimler vardı mesela? Hangi sülaledendi?
Solaklılardan Nebi Hoca vardı, Süllü vardı.
Dedi.
Ondan sonra yukarıda Ahmet Çavuş vardı.
Sözü geçen, evet.
Ondan sonra Eğitmen vardı, Kez Ahmet'i dillerdi.
Evet.
Koca Osman vardı. Çok büyük insanlar vardı yeğenim.
Köy kaç haneydi tahminim?
Yüz haneydi.
Hepsi de dolu bu şekilde, kalabalık bir şekilde.
Hmm. Kalabalık şekilde oturacak ev bulamazdın.
Köy odaları meşhurdu o zamanlar değil mi?
Köy odaları meşhurdu.
Misafir.
Her mahallede bir oda vardı. Her mahallede.
Evet.
Be, beş mine oda var köyde. Yani köy odası.
Dükkan, kahve bir şey var mıydı o zamanlar? Varmıştır tabii ki kahve.
Bakkal var, açılırdı bakkal. Kayfe yok da bakkal.
İhtiyaçları nereye giderdiniz? Karapınar'a mı, Ereğli'ye mi giderdiniz?
Ereğli'ye.
Ulaşım aracı ne vardı da ya o zamanlar? Neyle giderdiniz Ereğli'ye?
Bir otobüs vardı köye işlerdi bir kırık taka.
Evet.
Bu trenlerin miydi neydi işte onlarla.
Ana asfalta inerdiniz değil mi? Yukarıdan aşağı.
Evet.
Oradan bir...
Ürene kadar götürürdü. Ürenden yukarıya hayvanla eşeğe affedersin.
Evet.
Ya ya yak işte gidilir.
Bazen de yayan köye çıkar giderdim.
Dağları da gezer miydiniz dayım? E, Dağ gölünü filan mesela, dağ öğrenini filan, o yukarı dağları, Karacadağ.
Be,
Biz her sene baharın dağa göçerdik.
Dağ mı göçerdiniz? Or Ee,
Bir de güz dağına göçerdik. He, he. Bir bahar dağına göçerdik, bir güzünü göçerdik.
Allah Allah. Peki dayım bizlere söylemek istediğin e, gazeldir, türküdür bir şeyler var mı? Söylemek ister misin?
ne bileyim işte iyi kötü bir şey söyleyelim.
Söyle dayım, söyle.
Yeşil başlı göl ördek, uçar gider göle karşı, ericesin tel tel etmiş, açar gider yele karşı, açar gider yele karşı.
Ördeğim var, bazlarım var, tez alışkın sazlarım var, yaremin hal sözlerim var, diyemiyorum ele karşı, ele karşı, ele karşı. Allı durnam akın gelir, inci mercan yükün gelir, elvan elvan kokun gelir, yar oturmuş yele karşı, yele karşı. Teşekkür ederim.
Hay ağzına diline sağlık dayım. Allah razı olsun.
Senden de yani.
Ra- Rabbim sağlıklıca uzun ömürler versin de başımızda durun inşallah dayım.
Amin amin. Söylerdim de söyleyemez oldum yeğenim ya. Gayrı nefes kesilmiş.
Niye iyi yine?
He, Allah razı olsun, yine yeter yine maşallah.
Çekim bitti herhalde.
E, ben ekmek de getiririm.
Allah başımızdan eksik etmesin, etmesin inşallah. Sağlıklı uzun ömürler versin. Başımızda durun inşallah.
Amin.
İnşallah amin.
Birbirinize yoldaş olun.
İnşallah.
Ağzına sağlık.
İnşallah.
Size de Allah razı olsun. Ağzınıza, elinize, kolunuza sağlık.
Allah razı olsun yengem. İyi ki de geldim, iyi ki de görüştük. Epeydir görüşmüyorduk tabii ki, akrabayız.
Aynen öyle ha.
Yani babamın e, hala, öz halasının oğlu dayım, Şemun dayım, yengem tabii ki de.
Benim dedemin anası da Böğrenliymiş. Az bizim, benim de aslında da var Böğrenli.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Evet.
Tabii.
O kimlerdenmiş acaba?
Caylaklardanmış.
He, anladım, anladım.
He, dedemin anası da Böğrenliymiş Ayşe ben.
Evet, evet. İnşallah yine görüşmek üzere inşallah yengem, dayım. Allah'a emanet olun.
İnşallah, inşallah. Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun inşallah.
Sağ ol. Senden de Allah razı olsun.